Tekfir konusuna gelince, tekfir konusu Kur'an'ın, sünnetin muhkem naslarında varit olduğu üzere şer'i bir hükümdür. Allah Sübhane ve Teala Kerim kitabında huvellezî halakakum feminkumul kafir ve minkumul mu'min. Odur sizi yarattı, sizden kafirler de var etti, sizden müminler de var etti. Başka bir ayette el hakku min rabbikum femen şa'a felyu'min femen şa'a felyekfur. Hak Rabbinizdendir. Dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin. Yeryüzünde iki farklı sınıf var. Kafirler topluluğu ve müminler topluluğu. Müminler sosyal, siyasi, ekonomik, yasama, akidevi bir yaşam programı olarak ilahi öğretilere göre hayatlarını sürdürürler. Kafirlere gelince onlar münafık, müşrik olsun, hangi konumda olurlarsa olsunlar onlar Allah'la beraber ya da İslam'la beraber tamamıyla şirk ve küfür hayatları sebebiyle şirk üzere yaşarlar. İşte bu açıdan müminler arasında Allah muhafaza bir irtidat, dinden dönmeler olması ya da bir küfür sözü, küfür fiili işlemesi söz konusu olduğunda tekfir etmek vaciptir. Tekfirin en önemli iki unsuru vardır. Birinci unsur şartların oluşması. Bu ne demek? Küfür sözünün, küfür fiilinin kesin, sarih, açık bir şekilde var olmasıdır. İkinci unsur nedir? Şerri engellerin kalkmasıdır. Yani ikrah, baskı, dayatma, işkence benzeri zorlama söz konusu olmadığında bir kimse küfür sözü, küfür fiili işlediğinde onu tekfir etmek vacip hükmünü alır. Bunu çok iyi bilmek durumundayız. Bu açıdan e, mutlak ile muayyen tekfir konusuna gelince ehl-i sünnetin ortaya koyduğu bir kaidedir. Mutlak tekfir muayyen tekfiri gerektirmez. Ehl-i sünnetin kabul ettiği bir kaidedir. Bir kimse küfür sözü söyler, bir kimse küfür fiili söyler ama bu kimse mutlak açıdan her ne kadar küfür sözü, küfür fiili işlese de muayyen açıdan kafir olmaz. Bunun önünde engeller vardır. İşte ikrah, unutkanlık, iltifal, iltifal kast ya da muteber tevil ya da nasların kendisine ulaşmaması benzeri birçok şeyler onun tekfirin önünde engel olması sebebiyledir. İşte bu açıdan biz insanları tekfir ederken yalnız ve yalnız muhkem nasların ortaya koyduğu usule tamamıyla tabi olmak durumundayız. Neden? İbn-i Teymiye'nin El-Fetavası'nda gündeme getirdiği üzere yalnız ve yalnız insanları tekfir etmek Allah ve Resulünün tamamıyla hükme bağladığı bir meseledir. Bize düşen bu hükmü icra etmektir. Kimse nefsiyle, arzularıyla, zan, içtihat ya da benzeri sebeplerden dolayı bir başkasını tekfir edemez. Tekfir etmek burada haram olduğu gibi ümmet icmayla heva ve hevesine göre bir başkasına kafir diyenin kafir olduğunu vurgulamışlardır.